Bugünkü motor arkadaşlar R K S Grace. Çok yakışıklı bir kasa yapmışlar. Ruhi Usta'nın bir lafı var ya, içi seni dışı beni yakar. Çinli G altı makine arkadaşlar. En hani bu yakışıklı kasalarda en sevmediğim blok. Hani elli C C ruhsatlarda sevdiğim blok ama bu yakışıklı kasalarda sevmediğim bloktur. Çinli motor böyle yakışıklı N M S kopyası, P C S kopyası motor alıyorsanız arkadaşlar da benzeri kesinlikle su soğutmalı Honda motorla alın arkadaşlar. Bu G altı hava soğutmalı almayın yani. Bu R M beştir, Z R X'tir, bunlardır. Bunlar şu blok çöp. Çöp yani. Bu kasada çöp. Şimdi arkadaşlar bu motorun sahipleri yine her zaman gibi söylüyorum. üç bin kilometrede kayış. Baksana salmış kendini, uzamış yani, incelmiş vesaire, deform olmuş. Ben buraları temizledim yani. Çöp. Bagalar. Şimdi sizden birlikte incele-, inceliyorum. Şöyle azıcık düzleşmeler var. Ama bagalar on dört gram. Biz her zamanki gibi Speed Up'ın on iki gramlarını kullanıyoruz. Yeşil bando kayış. Bunun Türkiye falan olduğuna bakmayın. Yeşil bando kayış görürseniz takın arkadaşlar yani. Evet, takalım. Bu arada şu varyatörün şu vidaların hiçbiri yok. Şu kapağın vidaları yok. Egzozun vidaları düşmüş. Alırken diyorum ya size arkadaşlar. İşte. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi o Grace'nin yağını boşalttım. üç bin kilometrede yağını boşalttım. Sanırım bin kilometrede yeni yağ değişmişti. Grace kullanıcıları dikkat etsinler arkadaşlar. Motorlar yağ eksiltiyor. Bakın beş yüz grama inmiş. Her bin kilometrede yağlarını kontrol edin. Gerekirse ekleme yapın arkadaşlar. Olması gereken seviye yedi yüz yedi yüz elli arası. Yağ eksiltiyor yani. Çünkü yüz yirmi beşlik bloğu, e, elli dokuz milim mini piston takmışlar herhalde. yüz altmış C C motor. Sıkıştırma yüksek, devir fazla, motor fazla ısınıyor, yağ tüketiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani biraz daha dört yüzün altına düşse motor crank saracak. Crank değişecek, bir dünya işçilik. Evet arkadaşlar. Şöyle bir hızlanma videosu çekeyim. Önümüze de araba çıktı ya.
Arkadaşlar hızlanması güzel yani, doksan beşe güzel geldi. Yani beklediğimden seri çıktı. Ben orada <laughs> P C X yüz yirmi beşten Doktor Pulley bagalı takılırken seksen beşin üstüne çıkmıyordu motor. P C X'ten on kilometre hızlı çıktı arkadaşlar. Tabi yüz yirmi beş P C X ayrı mesele. Bu motor yüz altmış C C o kadar olacak ama sonuçta Çinli. Şöyle korkutuyor beni tekel. <laughs> Şöyle sürüyoruz. Rampa çıkıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.